Destanlar yazıldı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna kazandı İstiklal Marşı, zemin kan kırmızı, ay yıldız ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Geriye uçuşla tırmanacak, ardından derin bir dalış yaparak hızlanacak ve huzurlarınızdan karşı geçişleriyle gösterilerine devam edecek.
Geriye doğru uçuyorlar.
Ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmemektir. Ölmezliği düşünmek boşuna
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tekno etkinliğinden bir görüntü paylaşıyorum şu an. Gördüğünüz gibi çok kalabalık şu an burası. Bugün etkinliğin son günü ve çok güzel gösteriler yapılıyor.
Denilen yerlere iner, uçulamaz denilen havada uçar. Gökyüzüne yakışmış kahramanların, silah arkadaşının maaşına yokluk yapan bu yüreklerin sahibi, vatan uğrunda
Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı
Bir numaradaki helikopterimiz solo olarak saniyede 90 derece kullan, soldan seri ve burun sabit aşağı dönüş manevrası yapacak, dönerek irtifa alacak, 30 derece derin bir dalış yaparak
Hala uçuştalar şu an helikopterler.
Selamlama geçişi yaparak gösterilerine devam edecek.
Harika bir gösteri yapıyorlar ya.
Şimdi.
Helal olsun ya. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Teknofest etkinliğinden paylaşım yapıyoruz. Burada bulunamayanlar için sizler de burayı görmüş olursunuz diye canlı yayın açtık arkadaşlar. Şu an çok kalabalık. Bugün festivalin son günü. Çok güzel etkinlikler, çok güzel gösteriler yapılıyor.
Olmak üzere ülkemizin bekasına yönelen tehditlerin bertaraf edilmesinde etkin olarak görev yapmakta olan
Helikopterler gösteri yapıyor şu an.
kendini ispatlamış olarak Türkiye'nin gücüne güç katmaya
Şöyle gördüğünüz gibi etraf çok kalabalık. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Yeni katılan arkadaşlarımız, hoş geldiniz yayınımıza.
En ağır görevleri, en yorucu uçuşları, terler sırılsıklam olan tulumlarıyla cesurca gerçekleştiren
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel uçaklar var burada.
Milletimizin işte uçan bu yiğitler.
İyi ki geldik.